Aslan güneşleniyor. E adam. Uh, ısınmış ısınmış bu adam, ısınmış ısınmış adam. Hey. Yağmur. Yağmur. Bulut. Adam. Dolunay. Gel adam. Gel. Gel buraya. Gel adam. Maşallah maşallah. Adam bunlar adam. Bu da hasta oldu. Buna da ilaç veriyoruz. Bu da işeyemiyor. Bunların e, bu tür kedilerin herhalde idrar yollarında problem oluyor devamlı. Çok hassaslar. Bunun zaten ameliyat ettiler. Yani şeyini aldılar komple. Erkekliğini falan aldılar. Rahat işesin diye. Çok uğraştık. Bundan sonra da bizi yormayacak inşallah. Elimizden geleni yaptık. He adam. Elimizden geleni yaptık değil mi adam? Şimdi sıra sende değil mi? Değil mi güzel adam?